Nereden katılıyorsunuz? Yani nereden geliyorsunuz?
Çorum.
Anladım. Peki ilk ne zaman gördünüz? Nasıl oldu karar verdiniz buraya gelmeyi?
Ben sizi bir süredir takip ediyorum Çorum'da.
Canlı odaya gidelim. Bir çay içelim, konuşalım, öyle karar verelim.
Peki.
Ben kendisini tanımak istiyorum.
Yarın Allah'ın izniyle ailelerimizle tanışıp
Çorum'a gidiyoruz.
Hoş geldiniz. Ne güzel olmuşsun. Muharrem merhaba.
Teşekkürler.
Merhaba.
İnşallah çiftimizin mutluluğu gibi mutluluğunuz olur. Sizi böyle alacağım.
İnşallah.
Sen burada kalabilirsin Firuzeciğim. Muharrem sen de karşısında. Neler söyleyeceğinizi hazırladınız mı?
Ya aslında o kadar düşünmedim.
He?
Ee, çünkü aradığım insanı buldum. Kalbi temiz bir insan. Onunla bir ömür boyu mutlu olmak istiyorum.
Muharrem'in ailesinden kimler var? Siz varsınız. Baba mı?
Yok.
Ee, annem ameliyatından dolayı.
Dayı? Tamamdır.
Evet.
Ama dayı burada zaten.
Evet.
Heyecanlı, herkes heyecanlı. Siz? Amca çocukları, akrabalar burada. Sizinkiler de gelmediler.
Gelmediler. Ya gelemediler.
Gelemediler. Onlar da izliyorlardır memlekette şimdi. Nişan töreni için ben hiçbir şey yapmıyorum. Yüzükleri... Ay özür dilerim.
Yaşayın.
Çok yaşayın.
Ay. Yüzükleri size vereceğim. Ne olur kalben aşkla ve duayla takın. Bunu sana veriyorum. Bunu da sana veriyorum.
Benimle hayatımın sonuna kadar var mısın?
Fotoğraf çekin.
Seninle hayatımın sonuna kadar değil, öle, ölene kadar varım.
Beraber keselim mi? Hadi buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Siz de.
Gençler inşallah kırk yedi senelere ulaşın bizim gibi.
Amin.
Kavga
Amin.
Amin.
etmeden.
Amin.
Amin.
Güler yüzden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Sağ olun.
Bak yıldızlar altında, gözlerimin içine duy rüzgarların bize anlattığı bir şey var. Bak yıldızlar altında, gözlerimin içine duy rüzgarların bize anlattığı bir şey var. Bir fısıltı gibi bazen o en büyük çığlıklar, bilmezler mi gelir geçer en büyük hatıralar. Biz aşkı meleklerden çaldık birbirimize, sımsıkı bağlandık biz aşkı meleklerden çaldık birbirimize, sımsıkı bağlandık biz aşkı meleklerden çaldık birbirimize, sımsıkı bağlandık biz aşkı meleklerden çaldık birbirimize, sımsıkı bağlandık.
Biraz heyecanlandım.
Ben nişan törenlerinde en çok damatları seviyorum. Yaprak gibi titriyorlar. Çok güzel bir heyecan o.
Evet.
Ee, Allah inşallah hep böyle güzel anları nasip eder size.
Amin.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Esra abla, ben size, ekibinize, gelinliğime yardımcı olan bayana adını unuttum.
Olsun.
Ee, saçımı yapan Recep abiye, makyajımı yakan, yapan Tuğba ablaya ve kuafördeki diğer arkadaşlarıma, size, ekibinize, e, kamerandan tut, e, güvenlikçiye kadar herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten yani diyebilirim ki evlenmek isteyen herkes buraya gelebilir.
Teşekkür ederiz. Aileye de buradan sevgiler gönderiyoruz.
Bir de
Kısacık bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın sevgili seyirciler. Hemen geliyoruz.